Ay, ay vallahi çok yoruldum. Bu neymiş ya? Allah Allah. Bu denize de otobüsle gelmek ayrı bir dert yani gerçekten. Neyse. Ay, benim fakir olduğum için arabam yok canlarım. O yüzden nereye geldik? Gittik otobüste geldik. Hoş geldiniz efendim. Giriş işleminiz var mıydı? Ay bir de giriş işlemi mi yapacağım be? Pardon efendim. Burası ücretsiz değil mi be? Sanki otelde kalıyoruz ya. Affedersiniz efendim. İyi günler efendim. Bir şey mi dediniz? Hayır demedim. İyi günler. Kimlerle muhatap oluyoruz ya? Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ben bir tane şu çilekliden alabilir miyim? Tabii efendim, para. Buyurun. İşte ödemiş farz ediyoruz. Buyurun para. Teşekkürler. Allah'ım yarabbim ya. Alayım şu çilekten. Teşekkürler. Ay. Rica ederim. Yok. <laughs> Kafayı sıyıracağım. Kafam neyse. <sighs> Oturayım da şurada yiyeyim ya. Şimdi çok güzel bir soru var. Ben mayomu nerede değiştireceğim? Efendim şu hemen arkada değiştirebilirsiniz isterseniz. Ne biçim yerlere geldik ya. Teşekkürler. Rica ederim efendim. Nerede lan benim ya verir misin kıyafetimi? Heh, tamam. Bir su içeyim ya. Tamam. Ya bu kulaklığımı da sana zahmet sen tutar mısın? Emanet etsem çantamı falan. Tabii efendim, tabii tutarım. Teşekkürler. Ne demek? Ay. Al çantamı da emanet olarak sende kalsın. Peki efendim. İyi bari. Merhaba. Ay merhaba. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız ya? Tövbe tövbe. Ay affedersiniz. Ne şey yaptığımı şey yaptım ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyor gibi gözüküyorum? Ha, balık tutuyorsunuz. Kolay gelsin. Tövbe. Ne diyorum lan ben? Merhaba. Tekne turu yapalım şekerlerim. Merhaba. <clears throat> Merhaba. Buyurun. Ne için gelmiştiniz? Ben tekne turu yapmak için gelmiştim. Tabii atlayın buyurun. Atlayın mı diyor ya. Hop, atladım. Tamam gidelim mi? Olur.
Hadi gidelim. Burası bayağı güzelmiş ya. Güzeldir güzeldir buralar. Sana yani evet, güzel güzel. Evet. Yalnız şöyle bu yere yapıyorum. Buraya daha yeni geldiyseniz. Yeni mi geldiniz? <clears throat> Yeni geldim. Burada köpek balıkları falan fazla vardır. Haberiniz olsun yani. Aman bir şey olmaz ya, alışkınız. Siz bilirsiniz. Buyurun efendim. Teşekkürler. Ay buralar ne kadar güzel. Buralar bayağı güzelmiş ya. Merhaba. Merhaba. Siz dalgıçlı falan dalgıç. <laughs> Evet, oyum efendim. Ha, güzel. Bu çocuk benim çocuğum. Bir sorun mu var? Yo, öyle sorayım dedim canım. Peki hanımefendi. Oo, balık çok güzel. Efendim o balık çok fazla üretilmeyen bir balık da o yüzden. Oha çok iyiymiş. Ben alabilir miyim? Yok ya. Alamazsınız efendim. Ben çok zor buldum o olayı, tamam mı? Kaç saatlerimi harcadım. Tamam ya. Çekilirsen gireceğim yani. Ay pardon. Önemli değil hanımefendi. Salak mıdır ne değil. Ay bir dakika. Yer altına doğru gidelim. Şekerlerim. Gidemiyoruz. Oha ne kadar güzel yerler varmış. Oha balığa bak. Ay çok iyi burası. Oha çok iyiymiş. Elimi ısırıyor da. Elimi ısırıyordu manyak. Bu nasıl yaşıyor? Tövbe yarabbim tövbe, nelerle uğraşıyoruz ya. Neyse. Oha buralar çok güzelmiş. Lan! Aha ne buldum? Oha elmas buldum. Neyse yemek koyalım şimdi ağzımı yapmasınlar. Oo ne kadar güzel buralarla. Ay boğulacağım herhalde daha fazla çıkmazsam. Ay boğulacağım. Boğuluyorum. Köpek balığı falan var. Bu kız manyak mıdır ya? Of.
Dur yardım edeyim. Allah'ım yarabbim. Abi tut şunu. Ama abi tut şunu da. Böyle balığı aldım ya. Hadi. Ya hanımefendi siz ya manyak mısınız? Ne yapıyorsun ya? Kurtardım ya. Allah Allah. Kurtarmak da suç olmuş. Neyse teşekkür ederim. Ne demek? Yüzmeyi bilmiyor muydunuz? Üf, biliyorum ya. Allah Allah. Sana mı kaldı beni kurtarmak? Pardon hanımefendi, bir daha yapmam yani. İnsanlık görevimi yaptım. Biliyordum da nefessiz kaldım o yüzden. Balık falan geldi elime. Eliniz kan... Elinizi ısırmış. Doktora gidin isterseniz. Sana mı söyleyeceğim ya? Tamam hanımefendi, ne bağırıyorsunuz ya? İnsanlık yapmak da suç. Ama gerçekten eliniz çok kötü kanıyor. Yardım edeyim. Etme. Peki hanımefendi. Allah'ım yarabbim ya. Ver abi. Ver oltamını. Ben devam. İyilik de yaramıyor ya. Allah'ım yarabbim. Sana ne ya benim? Öf gelmiyor ya bu. Gel artık. Geliyorum hanımefendi, sakin. Allah'ım yarabbim ya. Yer miydiniz? Neyden ya? Şundan hanımefendi. Yengeç falan pişiriyorum. Yemem. Kalsın. Allah'ım ya. Tamamen çok agresif bir tipiniz var yalnız. Pardon. Sana mı soracağım? Evet bana soracaksınız. Ya pardon da sen kimsin? Asıl siz kimsiniz ya? Bana karşılık veriyorsunuz. Binmeyin o zaman kardeşim. Binmeyin yani. Allah Allah. Senin mi malın? Evet benim malım. Ne oluyor ya orada yine? Tut abi şunu ya. Kardeşim sen de beni tutup duruyorsun. Abi tut işte. Ne oluyor kardeş burada? Niye hanımefendiye şey yapıyorsunuz yani? Anam. <laughs> Pardon. Niye hanımefendiye şey yapıyorsunuz ya? Atar gider yapıyorsunuz. Sana mı soracağım ya? Sen kimsin? Allah Allah ya. Diyor ki buradaki beyefendi işte benim topum, işte benim teknem falan diyor yani. Binmeseydim falan diyor. Allah'ım ya. İşte neymiş efendim, bunlardan yiyecekmişim. Bana agresifçe konuşuyor yalnız. Bırak tekneyi ya. Ne? Ne demeye çalışıyorsunuz anlayamadım. Gel. Gelemiyorum ya. Üf, geleyim hadi al, geldim. Ne oldu? Ben seni götürürüm. Üf, git ya, sana mı kaldım ben? Ben seni götürürüm işte. Hem burada çok fazla köpek balığı var. Sen de git işine. Peki efendim.
Manyak mıdır nedir kadın ya? Ah, gerek yoktu aslında. Vardı vardı, gelin. <clears throat> Teşekkürler. Gerek yok. Teşekkür ederim yani. Rica ederim, ne demek. Ya fazla da iyilik yaptınız ve ben size bir tık zorbalanma gibi davrandım. Kusura bakmayın. Yok, önemli değil. İyi günler. İyi günler efendim. Ben de gideyim ya. <clears throat> Abi ver bakayım şapkamı. Bunu da ver. Tamam. <clears throat> Teşekkür ederim bu arada eşyalarıma sahip çıktığınız için. Ne demek, rica ederiz efendim. Şöyle. Ay. Şöyle. Efendim şöyle vereyim. Siz yine değiştirirsiniz üstünüzü. Teşekkürler. Tamamdır. Evet canlarım, videomuzun sonuna gelelim ve bu videoda çok güzel bir şey anlatmaya çalıştım aslında. İnsanların ne kadar yardımsever olup da sizin itelememenizi <laughs> anlatmış olduk aslında. Bir mesaj falan verdim. Yani belki anlamışsınızdır mesaj nasıl verdim falan. Yani insanlar size iyilik yapıyorsa itelememeniz gerekiyor yani. O iyiliğe bir karşılık vermeniz gerekiyor. Teşekkür borçlu falan olmanız gerekiyor yani. Bunu da <laughs> bu mesajı da vermiş oldum yani aslında bu videoda. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada 200 olmamıza çok az kaldı. Destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Bay bay.